Bizim bu mahalledekiler var ya, pek iyi insan değillerdir. Ben de eğer sen takı falan getirdiysen, ben de saklayayım demiştim. Bu insanlara hiç güven olmaz. Buraya gelirler, her şeyi alıp giderler. Haberim bile olmaz. Ben de anahtarı istemeye gelecektim. Ama yorgundur dedim. Gelmedim. Manavlı odalarına girmem doğru olmaz dedim. Kilit kırılabilir. Her şey olabilir. Değil mi kızım? Sen hiç merak etme. Ben bunları alır gelirim. Sen şimdi hiç merak etme. Ben bunların hepsini şimdi bir güzel toplarım.
Olmaz anne. Ben yaparım.
Çocukluğundan bugüne kadar sevdiğin her şeyi burada sakladım kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.